Böyle bir devlet anlayışı yoktur. O da bir siyasi partinin il başkanıdır. Diğer siyasi partilerin il başkanı olduğu gibi. Evet, iktidar partisinin il başkanıdır ama bu konuyla ilgili yetkili, yetkili değildir. Burada bu açıklamayı yapacak olan validir. Valinin görevini mi aldı da üstlendi? Yoksa vali bey de görevini AK Parti il başkanına mı devretti de buraya gönderdi, açıklama yaptı? Böyle bir mantık var mı? Böyle bir mantık var mı? Vali bey çıkar bu konuyla ilgili açıklama yapar. İl başkanı devletin bürokratını yanına alıp yapamaz. O zaman muhalefet partisi il, ilçe, il başkanları da alsın, bürokratları yanına gelsin. Bu projenin buraya yanlış yapıldığını söylesin o zaman. O doğru yapıldığını söylüyorsa muhalefet partisi il başkanları da alsın bürokratları yanına, yanlış yapıldığını söylesin. O bürokrat gelecek mi o il başkanının yanına? Böyle bir anlayış olabilir mi? Ama vali bey gelir, bürokratları yanına alır, bu açıklamayı yapar. Bunu doğru buluruz. Yani e, ne yazık ki e, siyaset, siyasi kararlar bu noktalara da si- sirayet etmiş. Bu tür açıklamalar yapılarak ne yazık ki Trabzon'da e, hiç gerek olmayan açıklamalar yaparak siyaseti kendi emelleri doğrultusunda da e, kullanılmıştır. E, tabii buna baktığınız zaman e, partili bir cumhurbaşkanımız var. Yani e, partili cumhurbaşkanı, cumhurbaşkanı partili olursa e, buradaki il başkanı da ben de iktidarın e, Trabzon'daki en büyük temsilcisiyim der. Valiyi de tanımaz, kaymakamı da tanımaz, e, belediye başkanlarını da tanımaz, bürokrasiyi de tanımaz yani. Çünkü onun genel başkanı Cumhurbaşkanı şu anda. Benim Cumhurbaşkanım ülkeyi yönetiyorsa ben de onun temsilcisiyim, ben de Trabzon'u yönetiyorum. Mantığı var AK Parti il başkanlığında ve yönetiminde. Onun için bunu kabul etmiyoruz. İYİ Parti iktidarında siyasetçiler siyaset yapacak, bürokratlar bu memlekete hizmet edecekler. Evet, siyaset de hizmet edecek ama herkesin yetki ve görevi belli olacak. Kimse kimsenin işine karışmayacak.